Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. MVC 5 ve DevExpress kullandığımız iş takip projesi serimizin 76. dersiyle beraberiz. Şimdi istatistikleri yapıyorduk en son. Şurada sektör kısmında kalmıştık. Beraber sektör kısmını gerçekleştirelim. Şöyle yapacağız sektör kısmı için. Bir saniye, şunları kapatalım ama Solution Explorer açık kalsın. Şöyle şunu gizleyelim. Şimdi sektör için ne yapacağım? Şurada bir tane değişken oluşturacağım. Var sektör isimde eşittir db nokta tbl firmalar tbl firmalar nokta where parantez içerisinde x eşittir büyüktür x öyle ki x nokta id eşit eşit benim dışarıdan gönderdiğim id eşit olan nokta select seç neyini y eşittir büyüktür y öyle ki y nokta firma ya da sektör sektörünü seç nokta first or default. Bu şekilde kullanacağız. ViewBag nokta C5 eşittir sektörden gelen değer. Kaydettim. Ardından ana sayfa içerisinde şimdi şurada ViewBag'lerimizi bulalım. Nerede o kısım? Şurada ViewBag, şurası C5 olacak. Evet. ViewBag nokta C5. Tamamdır. Burayı da bu şekilde kaydetmiş olduk. Şurada sağ tuşa tıklayıp sağ tuşa tıkladıktan sonra şöyle build dersem projeyi derler. Bakın build started diyor. Başarılı bir şekilde derlendi. Geldim buraya, sayfayı yeniledim. Yeniledikten sonra sektör kısmı bakalım değişecek mi? Bakın burası eğitim olarak değişti. Yani solution üzerinde build ettiğiniz zaman tekrar en baştan çalıştırmaya ihtiyacınız kalmıyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz bu kısmı. Aktif ve pasif çağrı değeri ama şu anda 0 geldi. Authenticate'den düştük mü? Normalde vardı bizim. Panele geri dönelim. Profilimi düzenle kısmı. Aktif çağrılar, pasif çağrılar. Bir numaralı firmayla girmedik mi? Normalde vardı. Firma adı E. Bir saniye bir bakalım çağrılarımıza. Edit top 200 rows diyelim. Bir numaralı firmanın iki tane çağrısı varmış. Tamam. Düştü ama şeyden. Şöyle tekrar sistem authenticate olalım. Firma1@gmail.com.
11 dedim. Ana sayfa dedim. Şimdi burası geldi. Bakın, toplam çağrı sayısı 2. Aktif çağrı, pasif çağrı ve sektör değerleri gelmiş oldu. Buraya kadar hiçbir problem yok. Şimdi istatistiklere devam edeceğim. Şurada duyurular alanı var. Ben duyuru alanı oluşturmayacağım. Mesaj oluşturacağım onu. Toplam mesaj sayısını burada görüntüleyeceğiz. Bizim normalde bu projenin içerisinde kullanmış olduğumuz bir mesaj alanı var mı? Beraber bakalım. Normalde hemen beraber görelim. Bu firmanın içerisinde, şey bu projenin içerisinde bir panele dönelim. Biz normalde işte çağrı oluşturuyoruz. Pasif çağrılar vesaire. Burada pasif çağrılarımız var ve bu pasif çağrıların detaylarını da işte varsa detaylarını burada görüntüleyebiliyoruz. Bunda herhangi bir sorun yoktu veya işte yeni çağrı oluşturabiliyorduk falan. Şimdi burada mesaj kısmı var. Ben diyorum ki projenin içerisinde son bir tablo daha ekleyelim. Bu tabloda daha çünkü yaklaşık 25 derslik bir alanımız var. Ve bu 25 dersi biraz daha dolu dolu tamamlayalım istiyorum. Yani şu mesaj notification olayını, mesaj bildirim olayını görüntülemek, yani yapmak istiyorum. Ondan dolayı burası biraz önemli. Bu yüzden projenin içerisine son bir tablo ekleyeceğim. Bu tablonun ismi de mesaj tablosu olacak. Mesaj tablosu için hemen yeni bir tane tablo oluşturalım. DB First'de oluşturmuştuk zaten. ID dedim. ID dedikten sonra sen int ol dedim. Sonra Türkçe kullanmıştık. Hep burada da Türkçe gidelim. Gönderen. Şimdi gönderen kısmı nvarchar 50 olsun. Burayı kopyaladım. Alıcı. Alıcı da nvarchar 50 olsun. Sonra konu diyelim. Konu da pardon, konu da nvarchar 50. Sonra mesajın kendisi. Mesajın kendisinde nvarchar maksimum kullanalım. Tarihe gerek yok. Bir de ya da tarih de olsun. Tarihi de atalım. Tarih date olsun. Bir de durum diyeceğim. Önemli olan şey zaten burada durum. Durum da bit olacak. Tamam mı? Bu şekilde. Şimdi ID'yi birinci anahtar haline getiriyorum. Ondan sonra otomatik artan kısmını aktif hale getiriyorum. Ctrl S dedim. TBL mesajlar dedim. Yani ben istiyorum ki bu proje böyle tam bir proje haline alsın. Ondan dolayı biraz uzattım projeyi. Şimdi Visual Studio'ya geri döndüm. Hemen modelimizin içine bu mesaj tablosunu dahil edelim. Bekliyorum açılmasını. Açıldı. Sağ tuş. Sağ tuş. Bir saniye.
Şimdi o hazırlanırken biz panele geri dönelim. Şimdi buraya aktif çağrılar, pasif çağrılar, yeni çağrı, profilin üzerinden çıkış yap. Bir de şu yeni çağrının hemen altına gelen mesajlar ve gönderilen mesajlar diye iki tane daha menü alanı oluştururuz. Böylece menü sayımız da biraz daha artmış olur. Yani yapı olarak aktif pasif çağrılara benzeyecek ama benim amacım özellikle bu mesajların başlığını şurada görüntülemek. Yani ben şurada görüntüleyebilmeliyim mesajların başlığını. Bunu yapmak istiyorum. Ondan dolayı böyle bir şeyin içine girdim. Update model from database dedim. Ekle kısmına geldim. Buradan tablo kısmına geldim. TBL mesajları seçtim. Finish dedim. Identity'sini otomatik artan yaptık mı biz bunun, bir bakalım. Bir saniye. Tamam, yapmışız. Hiçbir problem yok. Şimdi Visual Studio'ya ekledik mesajları. Şöyle değişiklikleri kaydetsin. Mesajlar tablosunu da dahil ettik. Yani bittiği zaman gerçekten güzel bir proje olacak. Bir Udemy kursu formatında oldu. Sadece burada katmanlı mimari yapısı kullanmadık. Onu da zaten işte MVC Proje kampında kullandım. Udemy'de şimdi mevcut kurslarımın büyük çoğunda katmanlı mimari yapısı üzerine inşa ediyorum. Eski kurslarımı da ona göre güncelliyorum. Yani burada dilerseniz siz bunu ekleyebilirsiniz. Şimdi şöyle yapalım. Projemizin controller kısmında default, home ve login olmak üzere 3 tane controller değerimiz vardı bizim. Ondan sonra view tarafına geldim. View tarafına geldim. Burada shared'a geldim. Firma layout'a geliyorum. Firma layout içerisine bir yeni menü ekleyeceğim. Bu ekleyeceğim menünün ismi arkadaşlar, şöyle şurayı biraz küçülteceğim. Tekrar büyüteceğim ama şöyle yeni çağrının altına 1, 2, 3. Tamam, 3 tane ekledim. Şimdi burası yeni mesaj olsun. Ondan sonra burası gelen mesajlar olsun. Gelen mesajları burada görün. Burası gönderilen mesajlar olsun. Burası da yeni mesaj kısmı. Şimdi gelen mesajlarda ne kullanabiliriz? Hemen ikon bulalım. LNR tire kısmında gelen bir şey var mı? Mesela mesaj box, inbox, inbox varmış. Bir deneyelim bakalım bu çalışacak mı? Panele geri döndüm şimdi. Gelen mesajlarda inbox var. Güzel, inbox geldi. Ondan sonra gönderilen mesajlar ve yeni mesaj kısmı. Şimdi aslında şunu tam tersi yapalım. Yani yeni çağrıyı gelen mesajla değiştirelim. Şöyle yapalım. Burası, bunu kestim. Burası Inbox olsun. Burası bu komut olsun. Ctrl boşluk yaptım. Hemen başka ikonlar bulalım. Kart varmış. Karta bakalım çalışacak mı? Gönderilen mesajlar. Bu kalsın. Tamam. Bir de yeni mesaj içinde new ile bir şey var mı? Yok. Add file add varmış. Bunu deneyelim. Fena değil. Tamam. Bu şekilde. Bunları kullanabiliriz. Profilim düzenle kısmı aynı kalmış. Onu da değiştirelim. Profilimi düzenle kısmı. Bu da yine şunu kullanalım. Şuraya geldim, olduğu gibi kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Sen lnr profile diye bir şey var mı? Pointer var. Printer varmış. Printer. Bakalım nasıl bir şey geliyor. Tamam, bu olsun. Burası da bu şekilde. Amacım sadece farklı ikonlar kullanmaktı. Burayı da böylece tamamlamış olduk. Şimdi mesaj tablosu da sisteme eklendi. Gelecek derste buna ait controller'ları yazalım. Ondan sonra ana sayfaya gidelim ve ana sayfa üzerinde şu kısmın notification'ını ayarlayalım. Yani bildirim yapısını ayarlayalım. Kaç tane okumamış mesaj varsa orada o kadar okunmamış mesaj gözüksün istiyorum. Daha sonra işte ilerleyen derslerde şuraya iki tane chart ekleyeceğim. Google Chart kullanacağım. Bunları kullanmayacağız. Belki de bunları kullanırız. Bakalım bu şekilde devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.